Tüm bu sabotaj iddiaları, görüntüleri e, ve bir yandan e, tabii ki C H P'deki iç tartışmalar, hepsini de topladığınız zaman kaygı duyuyor musunuz?
Facia değil mi? Ercan abi. Facia.
Facia. Ama onların aleyhine çalışıyor bu teşhir edilince.
Şimdi e, Sayın Fidan şunu söyleyeyim. Ekrem İmamoğlu kazanacak demiyorum.
Hı hı.
Kazanabilecek adaydır İstanbul'da.
Doğrusu bu tabii.
Doğru.
Evet. Yani bunu e, net olarak ortaya koyalım. Bu konuda da en önemli olgu, en önemli sağlanması gereken gelişme Kemal Kılıçdaroğlu'nun işte bu biraz önce verdiğiniz videodaki ortaya koyduğu soğukluğu aşması, bütün sıcaklığıyla ve örgütüyle birlikte e, bu seçimde elbette bütün Türkiye'deki adaylarını ama özellikle de İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nu sahiplenmesi. Ba- Bahattin'in sözüyle mutabakatı e, İstanbul seçmenine hissettirmesi. E, bu konuda e, Ekrem İmamoğlu'nun Meral Akşener'e dönük beklentilerini ifade etmesi beraberinde başka bir senaryoyu da gündeme sokabilir.
Hı.
Örneğin şöyle düşünün, bunun çalışmaları var. İstanbul'da İYİ Parti aday çıkaracaksa bu adayın M H P'nin yönlendirebileceği A K P'ye milliyetçi muhafazakar seçmeni çekebilmesi. Yeşil Parti'nin çıkaracağı adayın A K P'ye oy veren milliyetçi muhafazakar Kürt seçmene hitap edebilmesi. Bu Ekrem İmamoğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi başına adayı olarak ortaya e, çıkması halinde lehine işleyecek e, bir e, gelişme olarak üzerinde durulması gereken bir çalışma olarak halen ciddi olarak sürdürülüyor. Ötesinde bakın, bu sabotaj vesaire dediğiniz olaylar birbiri ardına tekrar ediyor.
Doğru.
Ben bunların e, yani kimin elinde patlayacağı belli olmayan bir silah olduğunu düşünüyorum.
Ercan abi de öyle diyor.
Aynı görüşteyim tabii.
Evet, e, yani pekala işte e, az bir farkla seçimi kazanmışken Ekrem İmamoğlu geçen seçimde elinden bir hakkın gasp edildiği duygusunun verilmesiyle farkı yüze katlaması, sekiz yüz binin üzerine çıkarması gibi.
otuz binden oraya.
Şu an e, bu e, görüntüyü izleyenler, ulaşabilenler, ulaştırılabilenler mutlaka buna tepki gösteriyordur.
on dört bin.
Kaldı ki bu görüntülerin e, sanıyorum İstanbul'da e, Ekrem İmamoğlu kampanyasını yaparken o e, Bu kreşlerden, aşevlerin ötesinde bir de açtığı metro konusunda dünya rekorunu kırdığı e, propagandasını ekleyecek. O biten hatlar var. E, bu hatlara yapılan sabotajlarla çok ciddi lehine bir kampanya haline e, bu e, olaylar e, dönüşebilecek diye düşünüyorum. Yani Ekrem İmamoğlu gerçekten eğer biz hata yapmazsak, biz kendisine sahip çıkmakta e, yetersiz e, kalmaz isek İstanbul'u yeniden kazanabilecek önde gelen aday olarak ortada duruyor.